Ama dediğin gibi 4-3, 4-2 gibi skorla şampiyon olmak var. Bir de 4-0. Bütün senenin acısını artık Blacklist'ten o MPL finallerinde kaybetmenin, o upper bracket'ta kaybetmenin acısını belki de burada bu karşılaşmada çıkaracaklar.
Bir de yani kimse beklemiyordu bu kadarını ya, hakikaten.
Echo.
Çok daha başa baş. Hatta yani Blacklist'in etkili olabileceği bir seri olarak bekliyorduk ama ya burada Echo bütün ezberleri bozdu. Yani insan faktörünün olduğu bir senaryoda zaten ezber diye bir şey olamaz.
Evet, üst koridorda ufak baskı vardı.
Ya bir de bütün o bu arada yakalandı ya bir.
Herkesi peşine takmış.
Fırlasını kullanacak mı? Yok. Hiç ihtiyaç bile duymadı. Daha önce görmüştük Hilda'ya karşı özellikle Diggy'nin ne kadar etkili olabileceğini biliyoruz ama şu an o Hilda'yı kesebilmek için yeterli hasarları yok. Tavşanlar gittikçe fazla vuracak. Yani bayağı Yavi şu an onları tanklıyor.
Pek de sıkıntı çekiyormuş gibi gözükmüyor.
Ve kaplumbağaya vurmaya başladılar bu arada alt koridorda. Oraya hiç bakmıyoruz şu an ama burada daha çok kilitlenmiş durumdayız. <laughs> Evet, burası daha önemli sanki. Wise'ı bu arada kışkışladılar oradan.
Edward.
Ve rahat bir kaplumbağa. Orada Sanji'nin dürtmesi ve Glu'nun markajıyla o Wise'a devam.
Oo, Sanford büyük baskı burada. Orta koridorda hasar vermeye devam edecek var üzerinde ve ilk kan geliyor Sanford.
Yalnız o ultinin devamı.
Devam. Devamı da gelecek. Sanford burada hasar almaya devam ediyor ama oradan da çıkmayı başardı.
<laughs>
Bakalım Oh My Venus skoru almak için yeterli olacak mı? Sanford güzel oyunla devam ederken arkadan bir skor geliyor ve Sanford hala hayatta.
Oy! Sanford çıkıyor. Bir de ulti geldi.
Hala Oheb üzerinde Yavi etkili.
Yok artık.
Oheb de az canla çıkmayı başardı oradan. Üste geri dönüş yapacaktır Echo.
Devam ediyor ya.
Dördüncü maça da hızlı başladı. Ya bir de Kaltizi gitti aşağıdaki turuncuyu çaldı.
Hilda bak git. Tam olarak o anı yaşıyor şu an. Bak git.
Burada Oheb üzerinde baskı devam ediyor. Oheb hiç yani bu oyunda istediğini alamadı şimdiye kadar. Benny'nin buradaki altınları topladığını göreceğiz.
2000 altın fark.
Muazzam başlangıç yine.
Daha iyi olamazdı. Echo adına.
İkisi de bir de Javi'ye gitti yani. Çok kasmış oldu artık uzaktan tarı. Bak mesela anında geldi yani o görüntü. Çok can yakacak.
Blacklist.
Ona ulaşmak hiç kolay değil. Kim ulaşacak ona kolay kolay? Yani Benedetta haricinde o Javier'e ulaşmanın yöntemi yok.
Şimdi Benny üzerinde hareketlenme ama
Ulti ile direkt çıktı oradan.
rahatça savuşturdu.
Bir şeyler istiyor burada. Black ama Karltzy geldi oraya.
Oh My Venus üzerinde hareketlenme. Diggie ultisiyle çıkacak.
Evet, ultisini kullandı. Duvara vuracak.
Vay burada arkadaşını kurtarmak için hamlesini yaptı.
Ama yani...
Karltzy o da oradan çıkmayı başardı.
Ay!
Oh My Venus.
Çok yakındı.
Az daha düşecek. Sanford gelecek şimdi buraya.
Sanford.
O skoru isteyecek ama dikkatli olmalı. 4 kişinin arasında şimdiye kadar çok sıkıntı yaşamadı.
Bu arada burayı Echo kazandı. 5 kişi buraya getirdiler. Diğer taraflarda yine kaynak almaya devam ediyorlar. Black buraya, Blacklist daha doğrusu buraya çok fazla kaynak ayırdığı için bak mesela.
Bu kaplumbağa da gidecek. Karltzy ikinci kaplumbağayı alacak burada. Echo dördüncü maça, potansiyel bir son maça yine yeniden hızlı başladı. Burada yukarıda bir skor daha gelecek. Yavi. O hebi düşürmeyi başardı.
Kendisi düştü.
Kesinlikle değer. Yavi burada istediğini aldı. Echo burada istediğini aldı.
Ay! <laughs> Ultiler.
Yani inanılmaz baskı, inanılmaz baskı. Sadece 3 skor alabildi Echo ama hissiyat sanki 7-8 skor gibi.
Ya öyle bir izlenim yaratıyorlar. 2500 altınlık bir fark var. Ne kadar çok alışık olduğumuz bir fark değil bu. Yüksek bir fark. Yani kule de aldılar iki tane. Pardon, kule almadılar. Kaplumbağa aldılar iki tane. Ama şimdi bir tane gelmek üzereydi, gelmedi.
Yakındır.
Ben gaza geldim.
<laughs> Yakındır, yakındır.
<laughs> Evet.
Çok altın farkı var. O kulelerinde düştüğünü birazdan göreceğiz. Orta koridorda yeniden hareketlenme var üzerinde.
Yine ulti gelebilir.
Skor görmeyeceğiz. Ama dediğin gibi Blacklist burada cevap vermek adına toplandı. Kalabalık bir şekilde rotasyon yaparken Echo farklı koridorlardan, farklı yerlerden kaynakları toplamaya devam edecek.
Evet, kule düştü sonunda. Ben konuşa konuşa düşürdüm o kuleyi. Ama bak şey var ya, böyle bakıyorsun 3000 altınlık bir fark var. 2500-3000 altın. Abi kule almadan olamaz diyorsun bu yani.
Değil mi?
Ama oluyormuş işte.
Değil mi? Vay üzerinde yine hareketlilik. Buradan atılacaktır o biraz hasarla birlikte. Karltzy o hasarı tamamlamak için burada Avi ulti gelecek. Henüz yeterli değil. Eve ulti cevap vermek adına yeterli olmayacak.
Of!
Karltzy buradan kule altından hem skoru alacak hem de güvenle çıkmayı başaracak. Yukarıda bir kule takası görüyoruz. Edward kuleyi aldı ama oradan çıkabilecek mi? Ultisini kullandı. Benny peşinde ışınlanmasıyla birlikte kovalamaya devam edecek. Edward şimdilik
Sanji'nin ultisi ne alemde? Daha gelmemiş, yok.
çıkabilmiş gibi gözüküyor.
Aa geldi.
Şimdi geldi. İstediğini bulamadı.
Ay. Ben ultinin gittiği yeri gördüm. Biraz üzerinden geçti.
Sanford. Burada baskı kurmaya devam edecek. Oheb oradan Digi ulti ile çıkarılacak. Işınlanması da alındı tabii.
Abi iki kule arasındalar.
Yavi arkadan geldi. Yavi'nin skoru alınacak. Karşılığında Oh My Venus'un skoru alındı. Sanford burada dakika 7 olmadan rakip üsse girdi ve anında cezalandırıldı.
Yok artık.
Yani Oheb için girdiler.
Biraz.
Oheb'i alamayınca evet çok da güzel bir hamle olmadı Eko adına ama.
Ama fazlasını aldılar diğer taraftan. Yani orta kulenin canı yine bir vuruş ve ayrıca kaplumbağa. Ya bunların hepsinin bence bir sebebi var. Yani bu şey değil. Abi biz dalıyoruz. Kendinize iyi bakın değil yani.
Oh My Venus.
Üf.
Onun üzerinde de yüksek hasar. O da kurtulmayı başardı mı?
Aldı!
Hayır!
Aldı!
Sanji ultiyle o skoru alacak ama Benny'nin de düştüğünü görüyoruz burada. Devamında Yavi bırakmadı. Edward'ı da kule altı düşürmeyi başardı. Eko yine yeniden istediği bir takım savaşını buldu. Altın farkını açmaya devam ediyor. Dediğin gibi orta kulenin canı çok az. Aşağıdaki kulede aynı şekilde onun da bir vuruşluk canı kaldı. Bu kuleler düşünce altın farkı iyice açılacak. Harita iyice açılacak. Eko dördüncü oyunda da çok yüksek tempolu bir şekilde rakiplerine aman vermemeye devam ediyor.
Alttan da kule açtılar şimdi. İkinci kule geldi. 3 kaplumbağa, 2 kule. Ortadan da kule açılacak birazdan. Yani her yerde acayip üstünlükleri var. Sanford orada ultisini kullanmak zorunda kalıyor. Tam böyle Digi'nin alanının ucunda. Valla ulti geldikçe Sanji şu an tıklıyor. Normal. Acayip önde. 4 tane skoru var. Birisine dokunsa zaten bayağı savaşamaz duruma getirebilir o hedefi.
Şimdi ortada toplanma söz konusu. Yavi çalılarda pozisyonunu aldı.
Şu kuleye son vuruş zor ama yapılırsa çok kritik olacak. Çünkü bu kulenin açılması demek Lord'a geliş imkansız hale gelecek. Ya imkansız demek tabii çok iddialı da. Yani çok zorlaşacak. Bu arada oradan ışınlanmak zorunda kaldı.
Evet. Orta kulenin de nihayetinde düştüğünü gördük. Da
Evet, şimdi mesela Lord'a gelmesi çok zor Blacklist'in.
evet 10 saniye kaldı ve bunun yolunu yapmaları lazım senin de dediğin gibi. Pek oraya yönelim görmüyorum şu an. Ha, buraya alacaklar. Orta koridor ittirilecek ama yani buraya yetişemeyecekler gibi hissettiriyor bana. Gerçi tam olarak başlamadılar Lord'a da. Ufak hasarlar. Edward şimdi buradan info almak adına geldi ama Yavi çalıların içinde rakibini püskürtmeyi başardı.
Bayağı dayak yedi.
Lord'un resetlendiğini görüyoruz.
Orta koridor Javier'den bir ulti ile ittirilecek Sanji.
Aldı. Çok rahat. Yani az önce söyledim olay bak. Orta kule niye bu kadar kritik? Bu yüzden. Çünkü orta kulenin yokluğunda o Lord'a yaklaşamıyorsunuz. Orta kuleyi aldıkları anda Lord'un gideceği çok bariz belliydi.
Bu arada Edward alt koridordan bir kule almayı başardı tek başına ayrı gittirmeyle. Devamında da buradan çıkacak. Yukarıdan Echo. Lord gelmeden henüz kuleyi alacaktır. Lord'la birlikte sonra bakalım neler elde edebilecek. Belki ortadan bir kule.
5000 altına doğru gidiyoruz. 5000 altına doğru gidiyoruz şu an. Çok büyük bir fark 10. dakikada. Harita tamamen Echo'ya ait. Lord birazdan kuleye vurabilir. Alttan Gulu bir kuleyi daha açabilir. Bir iç kule daha gidebilir. Bu arada orada yakalandı Sanji.
Sanji üzerinde hasar. İyi ulti ile ama devamını getirecek kimse yok. Burada orta kuleye minyonlar geliyor. Alt kule üzerinde biraz baskı kuruldu senin de söylediğin gibi. Orta kule şimdilik savunulacak. Burada minyon dalgası temizlendi. Echo hala pozisyonda. Ama minyonlara ihtiyacı var buradan kuleye düşürebilmek adına. Evet, rakip ormanı da talan etmeye devam ediyor Echo. Yavi hala çimlerin arasında agresif pozisyonda.
Evet. Şu an bir sonraki Lord'u bekliyor. Oo.
Oo, güzel bir ulti geldi.
Oybin canı yarılandı.
Burada devamı gelecek bir Karltzy. Wise üzerinde hareketlendi. Edward da oraya şimdi girişini yaptı. Hasar geliyor. Yeterli olacak mı? Evet, Wise'ın düştüğünü görüyoruz. Karşılığında Benny üzerinde bir takım hasarlar buldu.
Hacı.
Sanford'da yine düşük cana ulaşmıştı ama Hacı düşürülüyor burada.
O da düşecek. Arkası.
Oheb!
Çok yakınmış burası.
Oheb yine yeniden az canla kurtulmayı başardı.
İki tane minyonları var. Alırlar bu kuleyi de.
Evet, hızlıca ortanın inhibitörü düşürülecek mi?
Daha doğrusu inhibitörü de.
Hayır.
Yok, çıktılar çıktılar.
Beatrix, Oheb orada düşseydi dediğin gibi bu inhibitör alınacaktı ama az canla kaçmayı başarınca Blacklist bir süre daha inhibitörünü korumaya başaracak.
Yalnız Edward dikkatli olmalı. Arkada Benny kurdu tuzağı. Kendisini göstermedi uzunca bir süre. Ultisi de vardı. Eğer o çalıya kapansaydı muhtemelen full combo yapıp onu düşürebilirlerdi. Altın farkı 6000. Her söylediğimde birazcık daha artıyor. Durdurulamaz bir şekilde Edward şimdi yan koridorda baskı oluşturmaya çalışacak. Yalnız oraya Gulu'nun yakın olduğunu hatırlatalım. Ama Gulu'nun görüşünü sanırım orada almayı başardı Digi. O yüzden Hamle yapmadı Benedetta. Ama şimdi burada yan koridorda Benedetta ittirirken diğer tarafta Lord çıkacak. Lord burada büyüktür yan koridor baskısı diye düşünüyorum ve oraya iki tarafına Gulu'nun da ve Benedetta'nın da yetişmesi lazım. Ve Blacklist için şöyle bir şey var. Eğer bu Lord'u da bırakırlarsa bedavaya, ki çok zor bir savunma bekliyor onları.
Bıraktılar.
Belki de dünya şampiyonası için, M4 şampiyonluğu için en zor savunma bu olacak.
Evet, ciddi bir altın farkı var. Üstüne 2 numaralı Lord. Şimdi Echo tarafından çıkarılacak. Burada Edward yakalanacak mı? Rahatça çıkışını yaptı.
Çok zor ya onu yakalamak.
O da savunmada arkadaşlarına katılacaktır. Lord henüz çıkmadı. Lord'la birlikte senin de söylediğin gibi Blacklist'in güzel bir savunma yapması lazım ama bu şartlar altında hiç kolay olmayacak.
Oy! O neymiş be? Şiş kebap.
Şiş kebap. Gerçekten yarı can bile burada az kaldı. Çok yüksek hasarlar çıkarmaya başladı. Havi ultisiyle birlikte Wise burada üzerinde bir takım hasarlar bulacak. Orada düşürülürse sıkıntı. Wise geri çekilmeyi başardı. Lord burada ortadaki inhibitörü alacak. Devamında takım savaşında bakalım skor hangi tarafa gidecek? Üstteki inhibitör yine yaralandı. Aşağıdan kule alındığını görüyoruz. Burada baskı devam edecek. Aşağıdaki minyonlarla birlikte Echo buradan da inhibitör isteyecek. Yve ulti ile birlikte Sanford. Oradan geri çekilmeye zorlanacak. Henüz bir skor yok. Henüz bir kayıp yok. Blacklist burada. Ortadaki inhibitörü verdi. Üst inhibitör üzerinde hasar verdi.
Yo, Yavi.
Yavi'nin ölümsüzlüğünü al. Devamını görecek miyiz bakalım. Wise burada ön saflarda ama o da çok yeterli olmayacak.
Edward deniyor ama yani tek başına yapabileceği şey çok az. Wise orada yakalanabilir.
Şimdi buradaki güçlendirme için savaş görecek miyiz? O hepten bir ulti kullanımı geliyor. Asıl.
Pişman ediyor oraya girdiklerine Sanji ultiyle beraber. Her attığı ulti olay ya. Maçın başında aldığı iki tane skordan sonra bir üçüncüyü daha almıştı üzerine koyup. Ve şu an 4 skor, 3 asist. Ultiye geldiği gibi tıklıyor ve her tıklayışı Blacklist'i birazcık daha üzüyor. 8000 altına yaklaşan fark. Ve bir sonraki Lord. O Lord tabuttaki son çivi olur. Eğer Blacklist yine bırakırsa.
Yine can yakan bir ulti daha Sanji'den.
Evet, oyun biraz sakinledi.
Lord'u bekliyor iki takım da şu an. Özellikle Echo maçı kapatabilmek için. Blacklist ise orada bir savaşıp artık seriye maça geri dönmek istiyor.
Evet, Lord'un çıkmasına 10 saniye. Blacklist'in bu Lord'u ihtiyacı var. En azından rakip takıma vermemesi lazım. Kendisi çok iyi kullanamasa da bu Lord'u savunmak onlar adına hiç kolay olmayacaktır. Onlar da bunun bilincinde. Yavi Vice tarafından alındı.
Of, o hep yine yarı can.
Yavi üzerinde hasar. Tek başına 3 oyuncu arasında güzel ayak oyunları. Oradan sağa çıkmayı başaracak. Edward aynı şekilde derinlerde. O da geri çekilmeyi başardı. Henüz karşılıklı olarak herhangi bir skor alınmayacak. Şimdi güzel bir Sanji ultisi geldi.
Edward yalnız orada, evet fark ettiler ve Edward orada yakalandı mı?
Çıkmayı başaracak gibi gözüküyor.
Evet çıktı yalnız arkada uf.
O da geri çekildi. Lunox mu orada kaldı? O da ışınlanmasıyla geri çekilecek şimdi Sanford. Burada bir hareketlenme var.
İçeri girdi.
O hep skorunu aldı.
Aldılar, Beatrix'i aldılar.
Sanford burada çok önemli bir skor alacak. Üçüncü Lord'dan hemen önce Oheb'in nişancının düştüğünü göreceğiz. Devamını istiyorlar.
Wise'a düşecek.
Wise'lerinde hasar. Yavi'de kalıyor. Eko.
Edward.
Canlar azaldı. Geri çıkmaları lazım.
Lord'a gidecekler mi?
Oyunu bitirmek istiyor gibi gözüküyorlar.
Kararsız kaldılar. Bitirelim mi? Devam mı? Tamam mı? Devam mı?
Minyonlarla birlikte üstten inhibitör alacaklar. Güzel bir ulti Sanji'den ama Sanji üzerinde hasar. Edward. Burada devamını getirebilecek mi? 4 oyuncu, hatta 5 oyuncu arasında onu oradan çıkarmayacaklar.
Edward son umut.
Ölümsüzlüğüyle tekrardan doğacak ama oradan çıkabilecek mi? Edward da düşüyor.
Hayır.
Burada Omar Venus'un de düştüğünü görüyoruz ve Eko durumu 4-0'a getirmeye çok yakın.
Maç bitecek.
Son savunma. Hadji'nin skoru da alındı. O hep yeniden üste gönderildi ve Eko burada 4-0 Blacklist'i mağlup etmeyi başarıyor. Yeni M4 şampiyonumuz Eko.
4-0. Gerçekten inanılmaz bir sonuç. Eko için muazzam bir sonuç. Şu ana kadar bir türlü şansları tutmayan Blacklist'e karşı belki de en önemli yerde. Dünyanın zirvesinde M4 şampiyonası finalinde 4-0'lık sonucu alıyorlar ve şampiyon oluyorlar. Müthiş bir başarı. Tebrikler Eko. Ama iyi bir takımın iyi bir takım olabilmesi için karşılarında en az onlar kadar iyi bir takım olması lazım. Blacklist de buraya kadar gerçekten iyi bir mücadele gösterdi. Geçen senenin şampiyonu finale kadar gerçekten iyi duruyorlardı. Ama bu final serisi bir şeyler ters gitti. Bilmiyorum. Bir türlü o önceki turlardaki, önceki performanstaki Blacklist'i göremedik.
Ama yine de onları tebrik etmek lazım. Sonuçta ikinci oldular. Ama daha önce söylemiştim. Tarih her zaman şampiyonları hatırlar ve şampiyon ECHO.
Gerçekten çok güzel bir geri dönüş. ECHO burada sene boyunca hem MPL'de hem de M4'te Upper Bracket'ta Blacklist'i alt etmeyi başaramamıştı ama en önemli etkinlikte, en önemli anda, zamanda, büyük finalde rakiplerine karşı 4-0'lık ezici bir üstünlükle burada yeni M4 şampiyonumuz oluyor. Gerçekten muazzam bir performans. Müthiş bir başarı.
Ladies
Ladies and gentlemen,
and gentlemen, your M4 World Champion, congratulations to ECHO!
Go! Wow! ECHO Philippines, they are really loud and they are really proud.
Evet, onlar da şu an
Now to
Evet, artık başardılar.
bir araya geldiler ve kucaklaşıyorlar.
award the champion, let's call the presenters of each award.
Müthiş bir başarı.
To present the ring, we have Mr.
Bütün sene boyunca bunun için çalışıyorsun. Bütün sene boyunca bütün emekler bunun için.
Michael Yaya, UBS Gold Creative Director.
Bu an için. O yüzden bırakalım bu anı gönüllerince yaşasınlar.
To present the medal, we have Mr. Lucas Mao, Managing Director of Moonton Esports, and Mr.
Çünkü gerçekten hak ettiler.
Bapak Frankie, Secretary General of Esports Federation of Indonesia.
We would like to invite our VVIP to come to join us on the stage.
Endonezya E-Spor Başkanı sanırım. Şu an sahnede.
ECHO has done it. They are the world champion. They are the new kings of all the regions, the greatest of them all, the super team from the Philippines.
Look how proud they are and how happy they are right now. They will be receiving lots of gifts, lots of fortune from this M4 World Championship.
ECHO, you may now receive your medals and your rings.
Evet, şimdi seremoniye geçiyoruz. Madalya, kupa, tebrikler, alkışlar, sevinçler. Hepsi burada.
Oh, the first one is the ring from UBS Gold.
Evet, bu da şampiyonluk yüzüğü.
Benny Cutie!
And also the medal,
Sanford!
Sanford da geldi. Hepsi gerçekten ayrı ayrı muazzam performanslar gösterdiler. Benny, Sanford, Sanji.
KarlTzy! JP!
Yüzük de güzelmiş yalnız.
Değil mi?
Evet, kocaman.
Sanji!
Rahmetli Barış Manço yüzükleri.
Yawi! Two-time champion KarlTzy! Coach Trevor! And Coach Tic Tac!
Teker teker ödüller takdim edildi. Çok güzel yüzük yalnız hakikaten. Onlar da şu an yüzükleri gösteriyorlar.
We also have Miss Sophie Guo, Moonton Regional Esports Head, to present the Finals MVP Awards with Mr. Michael Yaya.
Bir MVP ödülü verilecek sanırım.
Sence kim?
Ayrıyetten.
And of course, on this final, this grand final, 10 of the
Benny QT alır mı ya?
Yani final serisi için evet, bence Benny QT, Sanji veya Sanford'dan bir tanesi de olabilir.
best player, but we have 5 players who play really well with 4-0 score, and only one stands
Ya 4-0 çok dominant. Herkes iyi oynadı.
Evet.
Yani seçmek çok zor.
on top of them.
Bir kişinin emeği 4-0 etmez gerçekten.
Champions will also get a champions
Evet.
Takımca çok iyi organize oldular.
tour by the Ministry of Tourism. And of course, our champions will get to choose the skin of their choice.
Bakalım MVP kime gidecek?
Evet, bu arada tabii şampiyon takım kendi kostümünü seçebilecek. Onun da şimdi anonsu yapıldı.
Yes, after they fought really well on this grand final, everyone is really doing the best.
Valla Benny QT'ye bir carry yakışır.
But once again, only one stands on top of
Güzel olur, güzel olur. Gerçekten.
Ya da ikinci bir
them.
Göz dolduran performanslar.
seçenek de Brody. Brody ile de muazzam güzel performanslar.
We got the final MVP of M4.
Sanford'da bir Yu Zhong belki.
Lapu Lapu.
Now our partners in the media will take a photo with our champion.
Lapu da, aynen Lapu Lapu da olur.
This is the moment for Echo Esports, Echo Philippines, Echo Philippines.
Evet.
A big hand for our champion.
Şampiyon.
They dare to be great. They have shown the greatness. Echo!
The representative from Philippines.
Evet, Dare to be great. En büyük olmak için şu ana kadar bütün dünyaya meydan okudular.
And now, it is time to award the finals MVP.
En sonunda da en büyük boss geldi. Geçen senenin şampiyonu geldi. En büyük boss'u devirip şampiyon olmayı başarıyor. Echo M4'ün şampiyonu.
Who's gonna get the title of the final MVP?
Ve MVP geliyor şimdi.
The finals MVP goes to
Sanford.
Benny Cutie!
Benny Cutie!
Aa, sevindim. Sevindim. Vallahi çok sevindim. Beni bu serinin MVP'si mi tartışılır ama turnuvanın MVP'si
Hurricane Benny has come to the world stage
Evet.
olduğu konusunda bilmiyorum.
and have taken us by storm.
Herhalde bir itiraz yoktur.
He has proven that he is legendary.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Benny her maçta, her seride gayet net bir performans sergiledi ve burada da hak ettiği MVP'yi aldı.
Benny Cutie's first trophy, and he has won the biggest prize of them all, the World Championship and the Finals MVP Award. Our friends from the media will now take the photo with our finals MVP.
Ama ya o kadar böyle şey belli ediyor ki o turnuvanın MVP'si olacağını. Kaç maç önceden konuşuyorduk seninle, hatırlıyor musun?
And now,
Benny QT'nin performansları ne kadar
Evet, tabii ki.
Echo, this is your moment.
belirleyici.
They want it now. They want to touch it. They want to lift it up, Mara.
At the count of three, take what is yours.
Evet, kupayı kaldıracaklar şimdi.
1, 2, 3.
2, 3.
Your M4 World Champions, Echo! Congratulations!
Çok güzel sahneler.
Echo Philippines!
The strongest of all the regions, the strongest team of all.
They're loud, they're proud. Echo Philippines.
Everybody, when I say Echo loud, you say Echo proud!
Echo proud!
Echo loud!
Echo proud!
Echo loud!
Echo proud!
One more time, Echo loud!
Echo proud!
We'd like to hear from our champion. First, Benny Cutie, ikaw ang naging finals MVP. You're the finals MVP, the greatest player of all.
Evet, M4 şampiyonluğu kutlarız. MLBB bu harika anı bizimle kutlamanız için size bir sürpriz hazırladı.
How do you feel right now?
Chat'e M4 yazınca bir M4 şampiyon mührü kazanacaksınız.
Ano, nararamdaman ko po sobrang saya. Tapos, ano, hindi ko po <laughs> mapaliwanag eh.
Bu mühürleri toplayıp M4 final avatar çerçevesiyle takas edebilirsiniz.
Gusto ko pong umiyak na ayaw lumabas. Kaya, ewan ko, sobrang overwhelming lang siguro sa akin lahat ng pumapasok sa utak ko, sa puso ko.
Kulağa harika gelmiyor mu? Şimdi oyuna girin ve kutlamalara katılın. Hatırlatmasını tekrar yapayım. Ödüller verildikten sonra
Yun, <laughs> hindi ko na alam sasabihin.
He is so He's so happy.
caster'lı Sözlü söyleyecekler ve
He feels like crying, but he can't
bir
Evet yani
express his emotions right now.
saat geçerli olacak.
evet, bir saat boyunca geçerli olacak.
He is speechless. KarlTzy, the only player who has done this two-time world champion.
M4'ü gelecekte hatırlamak için güzel hatıralarla o günlere gidebilmek için ve ileride oyuna yeni başlayacak arkadaşlarınıza hava atabilmek için
Whoa! How do you feel?
Parehas lang po.
bak bize böyle bir şey verdiler diyebilmek için şimdiden oyuna girin ve bu mührü yükleyin.
The same. He feels the same as BennyQT. Yawi, Yawi, you're holding tears back right now.
Ben olsam öyle yapardım en azından.
What's going through your mind?
Evet, şimdi yani sadece bir saat geçerli olacak.
Four zeros.
Onu da tekrardan hatırlatmak isterim.
Hindi na po kami first round exit. Ngayon kami na po pinakamalakas sa buong mundo.
They're not just first round exit now. They're the strongest team in the world. I have to hear from the youngest one, Sanji Sanford.
Para sa akin, nagbunga po lahat ng pag-aarap ko, ay ng mga paghihirap ko, tsaka mga sacrifices. Para sa papa ko talaga to.
This is for his father. All the hard work has finally paid off.
Oo.
Sanji.
Sanji ve Sanford'a döndüler. Sanji, Sanford'tu sanırım.
Sobrang saya kasi ano eh. First time ko lang mag-Worlds tapos ito agad kinalabasan.
Babası için, babasına armağan etti bu şampiyonluğu.
It's his first Worlds. And now, this is the result. One more time, everybody. Give it up for your M4 World Champion, Echo!
Ve Echo için son bir kutlama, son bir alkış.
They're really doing a great job here.
Pinas lang malakas.
M4 mührü kazanmak için oyun chatine M4 yazacaksınız ve şampiyon mührünü kazanacaksınız.
And for everybody watching online, MLBB has prepared an Easter egg for you to celebrate this wonderful moment. Enter M4 in the chat box and you'll get the M4 Champion Seal. Collect the seals and exchange them for the M4 Final Avatar Border.
Evet, bizim de az önce belirttiğimiz konuyu şimdi orada da
Hashtag Mobile Legends Bang Bang. Hashtag M4
belirtiyorlar.
MLBB 4, dare to be great.
M4 and Dare to be great. Now, I would also like to thank our sponsors. M4 is powered by Moonton, presented by TikTok, the official content partner.
Ve bize döndük. Çok ani bir şekilde beklemiyorduk. Koca bir M4'ü bitirdik, yedik ya.
Evet ve yani güzel bir böyle sürpriz oldu bizim için 4-0.
<laughs>